Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de değil. Bütün iş tahirle zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela kuzey kutbunu keşfe giderken, mesela denerken damarlarında bir serumu, ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de değil. Seversin dünyayı dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye. Elman da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir Zühre sevmeseydi artık. Yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta, hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.